Alamadığına.
Bu tip ne amına koyayım?
Yüzümü kapatmam gerek, o piçle savaşmam bile, sevmem hiç olmam etiket.
Evet, güzel şarkı bu arada. Adamlar yapıyor amına koyayım. Ne yapacağız oğlum ya? Evet arkadaşlar, ben Eso.
Ben de Mos.
Bugün Blok üç için buradayız.
Hepiniz hoş geldiniz.
Parlons cash, parlons comptant, parlons bien. Ça remonte des pains avec une patin qui t'a dans ses seins.
Boom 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 boom. Evet arkadaşlar, Blok üç zaten şarkı çıkartınca her zaman ilk biz çekiyoruz amına koyayım.
Ne ne? <laughs> Ben kendimi gerçekten çıplak hissediyorum şu an kamera karşısında.
Sen ama çok çirkin olmuşsun gerçekten ya. İnanılmaz çirkinsin ya.
Senin ben amına koyayım.
Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli git desem de sana çok...
İki tane duygusal parça verdik, daha vermeyiz.
Heh demedim mi?
Amına sikim, kulağım gitti.
Hemen hemen flashback.
Cano iki tane duygusal parça verdik yeter. <laughs> Daha da vermem ama.
<laughs> Duydun mu?
Duydun mu? Hmm, Cano iki tane duygusal parça verdik yeter, daha da vermem. Büyük konuşmuş ama bence verebilir ya.
Verir verir.
Değil mi? Çünkü adam bu tarzı çok güzel yapıyor. Vermesi lazım zaten ya.
Piyasaya sürmesi lazım anlamında değil mi?
Aynen kanka.
<laughs>
Bu farklı yerlere çekmemesi. Ben şarkıyı bu arada çok dinledim ya.
Adını bilmesem de.
İşten sabah işten çıktım, şarkı çıkmıştı ve anasını siktim, içinden geçtim.
Sen dinledin yani.
Üf. Bayağı dinledim ya. Ben tepkimi verdim bile şu an. Çok iyi. on on şarkı amına koyayım. Ne olacak şimdi?
Sen benim görüşümü etkiliyorsun şu anda şarkıyla.
Ama çok iyi kanka ya. Uzatmadan şarkıya geçiyoruz arkadaşlar. Ama öncesinde alt taraftan kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bir de bu videoya da bir dokuz yüz elli like atın ya. dokuz yüz elli atsınlar.
Neden dokuz yüz elli?
Bin hep bin diyor.
Tam bin atsınlar o zaman yine.
Yok, dokuz yüz elli atsınlar. Bin istemiyorum ama.
Tamam o, hadi hadi o zaman.
Kontrollerimizi yapalım. Seslenme bir iki üç cihaz kontrol. Tamam. Ses biraz fazla açık olabilir ya. Ben biraz abarttım. Bu arada klibi izlemedim he. Spotify'dan dinledim ben.
Kanka beat'i kaç kişi yapmış baş... Bir dakika. Bir.
Bu kim? Ben Oteki tanımıyorum. Narko'yu biliyoruz da. Narko var. Soyluymuş.
Soylu Narko Alovaxi üç kişi.
Aa Ferhat abi. Efendim abi.
Soylu Narko Alovaxi.
Aynen.
Yeah. Ne yaptığını bilmesen de kalmanı istiyorum sürekli git desen de. Sana çok değer veriyorum bebek, sana belli etmesem de of. Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek, sana belli etmesem de of. Ne yaptığını
Sen ilk defa mı dinliyorsun kanka? Ee sen şok olman lazımdı bence şu an ya.
Şokum zaten ben tepkimi.
Oğlum sesi çok güzel ya.
Aynen güzel bir ses.
bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek, sana belli etmesem de of.
Gözlerini çaresizken beni görme. Yalan sözlerini son defa yüzüme söyle. Tanrı'dan sadece tek bir dileğim var. Bana yaşattığını yaşamadan sakın ölme. Siz gibi
Öf.
Klip biraz şeye benzemiyor mu?
Söze bak.
Çakal'la bir kadının şarkısı vardı ya böyle, yine bir karı koca vardı. Kafası. Heh o.
Yalnızlık kalbe zarar.
Biraz klip bana onu andırdı ya.
değilim ben, hep kendimle yarıştım. Yıllarım geçti sonra da buna çok alıştım. Tam hayatım alt üst oldu derken sonrasında bir kızla tanıştım. Bebeğim ay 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 ay
Öf. Kanka. <laughs> Kafa sesi, kafa sesi yapamıyor Blok biliyorsun. Vaxi yapmış bunu da.
Kafa sesi değil ki bu.
<laughs>
O kafa sesi değil ki amına koyayım.
Kafa sesi oğlum, bu da kafa sesi.
Ya siktir git amına koyayım, böyle kafa sesi mi olur? Name yapıyorlar.
Artık gelme gel desem de,
Ama var bir şey diyeyim mi sana? Burası çok büyük tat katmış şarkıya.
Aynen.
Oğlum bir şey diyeceğim, şarkının yarısını geçmişiz biz bu arada ha.
Evet geçtik kankası.
Bak Hako lütfen kanka. E, şuraya kadar şöyle bir şey söyleyeyim. Nakarat inanılmaz güzel. Ses tonunu çok güzel kullanmış. Gerçekten şu an böyle şey gelebiliyor bana.
Evet.
Her tarzda yapabilecek bir adam imajı verdi bana şu an, anladın mı? Çünkü her tarzda <laughs> yaptı neredeyse. Evet.
Açıyorum.
kendimi odalara kilitlesem de, seni unutmak kolay değil bebek. Bu kadar güzel gülmesen de of. Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek. Sana belli etmesem de of. Ne yaptığını bilmesem
Oğlum klip ne lan bu klip böyle amına koyayım?
Çok güzel ya. Şarkı çok güzel kanka. Bir şey diyeceğim. Sa- saç tarzı bu arada inanılmaz iyi oluyor gitgide Hako'nun.
Böyleydi zaten hep.
Hako ikiye ayırmıyordu. Biz konsere gittiğinden beridir ikiye ayırıyor.
Allah Allah. Ben konserde öyle öyle.
de kalmanı istiyorum sürekli git desem de. Sana çok değer veriyorum bebek. Sana belli etmesem de of.
Şimdi bu ses de mi bloktan çıkıyor kanka?
İşte bu, şunu, şu an bunu bilmiyorum.
Neyse biz bunu artık takılmayalım ya. Bu konuyu kapatır mısın?
Şu an, şu an buna karar veremedim.
Bayağı iyi ya.
Yok ya.
Bloktan çıkıyor bence.
<laughs> Ama inanılmaz güzel olmuş ya.
Ben dedim birader şarkı çok iyi. Ama ben klipten niye bir sik anlamıyorum ya?
Vallahi ben de çok bir şey anlamadım bu sefer kanka.
Ben kliplerden biz hiçbir şey anlamıyoruz. Biz herhalde biraz geri zekalıyız ya.
Yo, be, be, yo her zaman değil kanka, ben bazen yok yok bak niye oğlum, geçen sefer yorum çok güzeldi.
Sen yok çok saçma yorumlar yapıyorsun ya. Neyse kardeşim bizim işimiz zaten.
Bak Vaxi'nin bu tarz aslında şeyleri güzel, eğer buradaki sondaki sesi Vaxi yaptıysa mesela Vaxi'nin kendi şarkısında da Şimdi yapamıyorum da o sesi.
Siktir et, zaman yok. Batu Flex'e de çekelim hemen tık diye.
Ya
Evet ben sana dedim ama değil mi şarkı on on diye?
dedim.
Sen uyuyacak mısın kanka?
Üzereyim ya. Ölü gibiyim amına koyayım.
Ee, tamam kanka sen uyu o zaman. Ben videoyu kapatayım.
He. Sen.
Evet arkadaşlar videoyu izlediğiniz için kalp yapıyorum size kocaman, tamam mı? Kanala abone olduğunuzu umuyorum. İnşallah olmuşsunuzdur. Tekrardan görüşmek üzere. Bir sonraki videoları beklemede kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Şarkı çok iyiydi ya. Ne yaptığını bilmesem de kalmanı istiyorum sürekli git desem.